Heh. Gel bakalım. Al. <laughs> Dur. Cici bunlar, cici.
Ay. Pamuk şekerlerim bunlar. Pamuk şekerlerim, pamuk şekerlerim benim. Uy, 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 uy. Yerim ben bunları. Yerim, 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 yerim. Şimdi evdeki ikisini alacağım.
Hı hı.
Kaşınıyor, kaşınıyor, kaşınıyor.
Tipi tipi al, tipi tipi.
Dibi dibi, dibi dibi. Yerim ben bu var ya Yaşar beni böyle yemek istiyor. <laughs> Yapar böyle.
Tipi tip.
Tipi tipi dur. Şunu da alayım.
Hı hı. Heh. Al, dur oğlum.
Tipi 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 bunlar ya. Tipi tipi bunlar ya.
Tipi tip. Bu tarafa doğru geç bakayım şöyle.
<laughs>
Ay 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 ay, görüyor musun? Öyle dur, öyle. Öyle dur bakayım. He? Yukarı doğru tut ha. He? Ha, bakın bakayım buraya. Sen de bak ha. Çok güzel. Hadi küçük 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 küçük.
Kucular bunlar, kucular. Ya, buna şey yapayım dur. Ay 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 canım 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 canım. Canım canım canım. Düştüm. Düştüm kuş. Abone abone. Bu var ya çok şey bu var. Bak bak.
Hı.
<laughs> Yine yapmaya bak böyle yapıyor bana.
Bunlar uykulu biraz, uykulu.
Uyuyordular ya. Burada uyuyordular ben.
He, uykulu bunlar, uykulu.
Yaşa.
Heh.
<laughs> Ey, kurban olurum ben bunlara.
Uykulu uykulu.
Bak bak. <laughs> Kurban olurum ben bunlara. Pamuk şekerleri. Yaşar pamuğu açıyor nasıl benziyor? Bak yüzüne bakınca pamuk oğlu. Hepsi andırıyor pamuğu.
Andırıyor andırıyor.
Oy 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 oy. <laughs> Bak bak böyle. <laughs> Isıracak böyle.
Siyahlık hariç direkt pamuk ya.
Ha?
<laughs> Siyahlık hariç direkt pamuk.
<laughs> Evet. <laughs> Yaparım ben seni yerim.